Kuzey JOE kanalından herkese merhabalar. Bugün sizle A2 otomatik sınavında teorik sorulara bakacağız. Sınavın biliyorsunuz ilk adımında motosikletle ilgili size teorik sorular soracaklar. Motorumuz RKS Freccia 150. Tek silindirli su soğutmalı bir motosiklet. Çalıştırmak için şuradaki gördüğünüz butona önce bir kere basıyoruz. Sonra tekrardan basıyorum. Çevirdim. Şu an ekran geldi. Daha sonra frenlerden herhangi bir tanesine basıp marşına bastığım zaman skuterim çalışmış oluyor. Şimdi beraber bir motosikletimize bakalım. Soldaki manetimiz arka fren. Burada kontrollerimiz yer alıyor. Sol sinyal, sağ sinyal, ortaya bastım, kapattım. Korna, uzun, kısa ve selektör tuşlarımız. İki tane sehpamız var. Bir tanesi orta sehpa, diğeri de yan sehpa şeklinde. Göstergede nelerimiz var? Hız göstergesi, benzin göstergesi, hararet. Burada totalde yaptığımız kilometre, devir göstergesi, dış sıcaklık ve burada da saatimiz yer alıyor. Akü nerede diye sorduklarında akü selenin altında. Lastikleri nasıl kontrol ediyorsun diye sorarlarsa bu şekilde vurarak veya elimizle sıkıştırarak lastik hava basınçlarını kontrol ediyoruz. Ön frenimiz, gaz kolumuz, burada kesicimiz, dörtlü tuşumuz ve marşımız yer alıyor. Benzini koyduğumuz yer burası. Açmak için önce kapalı konuma getiriyorum. Ardından bastığım zaman buradan kapak açılıyor. Selenin altını açabilmek için kumandamızdan sele tuşuna bastığımız zaman sele açılıyor. Kapatmak için bırakmanız yeterli. Yan basamakları buradan açıyoruz. Son olarak da buradaki kutuların ne işe yaradığını sorarlarsa ön fren hidrolik kutusu ve arka fren hidrolik kutusu olduğunu söylememiz yeterli. Herkese başarılar dilerim. Görüşmek üzere.